Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Şöyle güzel bir günden, güneşli <laughs> hava çok güzel. Şöyle hava güneşli olunca gerçekten yani ben çok seviyorum, bana bir enerji veriyor. Çünkü çok mutlu oluyorum. Çiçeklerim için özellikle, çünkü onların güneşe, ışığa ihtiyaçları var. Şöyle birkaç çeşit geldi arkadaşlar. Onları da paylaşmak istiyorum. Şu iki tane paket hazırladım. Onları hallettim. Şöyle anca fırsat buldum. Şöyle bakın, çok güzel orkide bir tane var. Tabii ki 4 tane gelmişti. 3 tanesi satıldı arkadaşlar. Şöyle bir tane var elimde, kaçırmayın. Bakın kocaman, çok büyük. Fiyat olarak da çok iyi. 250 TL arkadaşlar. Biliyorsunuz orkideler bayağı bir fiyatları yüksek. Normalde hani çiçekli aldığımız zaman tabii ki. O yüzden hani böyle çiçeksiz olunca da biraz hesaplı oluyor. O yüzden böyle almak isteyenler varsa hem boyut olarak çok büyük, hani çok güzel bir formda. Böyle 250 arkadaşlar fiyatı. Yine şöyle koleksiyonluk bir tür. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle yapraklarıyla. Şöyle bakın. Bu şekilde 250 TL arkadaşlar. Bunun da fiyatı. Şöyle 2 adet var. Böyle bakın, yeni yaprağı da yine renkli geliyor. Bu şekilde bunlar da 250. Gayet güzeller, sağlıklı. Bu da çok güzel. Şu orkideyi özellikle kaçırmayın. Şöyle elimdeki türleri de paylaşmak istiyorum. Şöyle yine göstereyim. Pink Prenses. Bu da koleksiyonluk bir tür arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi geçen de gösterdim ve çok güzel bir yavrusu var. Şöyle pembe alacalı yavrusu. Kendisi de böyle koyu yapraklı. Hem boyut olarak da çok güzel. Fiyat olarak da 250 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir marantam var 150. Bu şekilde. Şöyle dua çiçekleri var arkadaşlar. Pembe çizgili dua çiçeği de gelecek. Ondan da aldım. Ondan bayağı bir daha çok isteyenler oluyor. Satılıyor diye. 5 adet gelecek pembe çizgili dua çiçeği. Şöyle bir zeytin dallı var. Şöyle geniş yapraklı var. Bunlar 200. Şu 50 TL arkadaşlar. Şöyle bir melek kanadı var. 150 TL fiyatı. Bugün bir de şöyle göstereyim. <clears throat> Bu güzellikler geldi. Şöyle pataya aglonema bu da arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Benim de var. Hem bunun büyümesi, yaprak vermesi daha çabuk, hızlı oluyor. Hani yeşil yapraklar biraz şöyle diyeyim daha dayanıklı, daha çabuk gelişimi, daha çabuk oluyor, daha çabuk yaprak veriyor. O yüzden hani fiyat olarak da diğer renklere göre biraz daha tabii ki uygun oluyor fiyatları. Şöyle arkadaşlar bu şekilde şöyle göstereyim bakın. Bazı birkaç yapraklarında hafif sararmalar görmüştüm. Yırtık vardı. Onları kestim arkadaşlar. Hani boyut olarak da çok güzel, büyük. Şöyle bakın. 4 yapraklı. Şunun mesela göbeğinden bir yaprak daha geliyor. Şu da bu tarafa geldiği zaman çok güzel dolduracak. Yani 5 yapraklı olacak. Yine yaprak kesince tabii ki yaprakları azalıyor. Yine bir yaprağı gelecek. Bu da aynı şekilde 4 yapraklı. Bu da 4 yapraklı arkadaşlar. Şu şekilde almak isteyenler olursa şöyle 350 TL fiyatı. Bunlar aglonema, çok güzel. Benim de bu kadardı. Ben de böyle hani bu boyutta kendimi ayırmıştım ve çok güzel oldu maşallah içeride. Yani çiçeklerim gerçekten çok güzel. Çünkü yerini sevdiği toprak çok önemli. Dediğim gibi her zaman sulaması çok önemli. Haftada bir defa sulamasını yapıyorum çiçeklerimin. Şöyle çünkü hani ıslakken, nemliyken su verirseniz çürüme yapar arkadaşlar. Hani hangi toprak olursa olsun fark etmez. Bunlar çok önemli. Şöyle bu güzellikler. Bakın renkler muhteşem. Ortası gri, kenarları böyle yeşil, koyu yeşille. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Aglonemaları kaçırmayın. Şöyle fiyat olarak yine söyleyeyim. 350 TL fiyatı. Burada yine ayırdıklarım var. Böyle arkadaşlarım. Yarın bir kargom gelecek ama yarın Karasu'ya da gitmeyi <laughs> düşünüyoruz. İnşallah erken gelir. Şöyle şurada yine verigateli şöyle tesbihlerim var. Şu şekilde göstereyim. Bakın yakından biraz daha iyi belli oluyor. Görüyor musunuz? Şu şekilde. Şurada yine sukulentlerim var arkadaşlar. Bunları da göstereyim. Şöyle 50 TL'lik sukulentlerim. Bu şekilde şu 100 TL. Bu özel türlerden. Şunlar da 100 TL arkadaşlar. Şu 50 TL'lik. Şunlar 150'lik. Bu şekilde. Şurada var yine. Şurası da boşalınca bunları buraya koydum. Bakın orta göbeğinden şöyle çok güzel. Şöyle katlı katlı. Böyle 70 TL arkadaşlar. Bunun fiyatı. Şunlar var 50 TL. Çift göbekli.
Bakın bunlar böyle kristat olmuşlar. Çok güzel bir tür. Böyle burası 50, şu arkadakiler 70. <laughs> Canım kızım benim. Şimdi arkadaşlar dün yine paylaşım yapmıştım şuradan. Yine Çinlilerden şöyle yine bir paylaşım yapayım. Bakın çok güzel tombik tombik yapraklı ve çok güzel pudralı renkli bir tür. Bu bunun aynısı sanırım zaten. Bunda yanında bebeği var. Bu şekilde. Ya akşam çok iyi belli olmuyor. Videolar güzel çıkmıyor ama hani fırsat bulamıyorum gündüz çekmeye. O yüzden akşam oluyor bazen de. Şöyle bakın. Şurada da var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir rengi var bunun. Şöyle iki parçadan oluşan, hatta şurada bebekleri de var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bazen işte telefon biraz sıkıntı. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bunlar Çinli türler arkadaşlar. Şunlar biraz daha kırmızıya dönük. Şöyle bakın. Çok güzeller. Bu üçlü, şöyle üç rozetli. Tam göstereceğim. Telefon yine. Şöyle arkadaşlar bakın 3 rozetli bu şekilde. Hani hangisini almak isterseniz şöyle göstereyim. Şunlar da çok güzel lila renginde, mor renkte. Şu ikisi şöyle. Şunu da yanına şöyle bir minik ekledim. Bu da çok tatlı. Böyle mavi mi, beyaz mı, değişik böyle rengi var. Çok tatlı. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şöyle karıştı biraz. Neyse. Şöyle bakın. Burada da yine aynı türlerinden var. Şöyle 200 kocaman D boyutta. Şöyle 250 demiştim yanında çünkü bir parça daha var. Onu kesmedim. Şöyle arkadaşlar 100 TL. Bu bakın rengi de çok güzel. Telefon tam odaklayamıyor.
Şöyle. Artık yoruldu telefonda. Ama yani şöyle telefonumda hani bir bozukluk yok. Sadece şarjı çabuk bitiyor şu anda. Onun için telefonumu inşallah değiştireceğim arkadaşlar. Bu aydan sonra inşallah bakalım. Yani aldığımdan beri bu odaklama sorunu vardı. Şimdi telefonda yeniyken değiştirmek istemedim. İsraf. O yüzden şöyle arkadaşlar, ama gerçekten benim için büyük bir sıkıntı oluyor. Şarj da dayanmadığı için, telefon hafızası da yetmediği için yani değiştireceğim inşallah. Şu şekilde. Hani değiştirmişken de iyi bir şey almak istiyorum telefon olarak. O yüzden bekliyorum şöyle. Biraz sabrediyorum. <laughs> Allah sizler de kusura bakmayın. Bazen hani görüntü de kötü çıkıyor. Bazen de o kadar güzel çekiyor ki bazen de çok kötü çekebiliyor. Böyle arkadaşlar, elimdeki türlerimi tekrar göstereyim. Bakın şöyle bir türüm de var. 100 TL'lik şöyle şeflere var. Var da var. Aslında çeşit çok. Ama tabii ki çoğunuzda var. Aldınız. Almayan arkadaşlar için <laughs> söylüyorum. Şöyle bakın, bunlar da şeker gibi. Şundan Zeynep'cim istemişti adaşım. Benim ismim de Zeynep arkadaşlar. Belki yeni katılanlar varsa. Şöyle. Bakın çok güzel kivi. Burada yine ismini bildiklerim Lola isimli şu türler. Şöyle göstereyim. Bunlar da çoklu arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde. Yarın işte gelecek ama inşallah gelir. Çünkü yarın Karasu'ya gideceğiz ve Karasu'ya giderken de Zarafet Çiçek Evi'ne uğrayacağım. Oradan alacağım çiçeklerim var. Aynıyum aldım. Birkaç çeşit sukulent aldım. Onları inşallah alırım. Oradan bir paylaşım yaparım sizlere <laughs> arkadaşlar. Yani Karasu'ya gittikçe mutlaka uğruyorum oraya. Orada çiçeklerim uzun zamandır bekliyor. Sağ olsunlar. Yani gerçekten Zehra ablacığım, Allah razı olsun. Şöyle yani bekletiyor. O da, orası da Kocaeli, burası da Kocaeli ama aramızda bayağı bir mesafe var, işte gidemiyoruz da. İnanın yakınımdaki seraya gidemiyorum gerçekten arkadaşlar. Yani eşim vardiyalı çalışıyor. Benim tek gitme bir imkanım yok ve her gün işim bitmiyor. Gerçekten çok zor. Şöyle bakın, inanın bazen bile akşam hani video çekiyorum. Bazen hani o kadar sıkışık durumda oluyorum ki ama yine de çekeyim diyorum. Bakıyorum, kıyamıyorum. <laughs> Hani soran arkadaşlar oluyor, video yok mu diyorlar. Öyle deyince de hadi çekeyim diyorum. Şöyle.
Bugün işte bunlar geldi. Bunları bu şekilde buraya koydum. Yapraklarını sildim. Güzel olsunlar çünkü sera ortamında hani şey yapıyorlar, tozlanıyorlar. Bunları hiç ellemedim. Yaprakları <laughs> zaten güzeldi. Şu şekilde iki tane bundan var. Bir tane orkide var. Bunun iki tane dalı varmış. Bakın arkadaşlar, iki tane dallı bir orkide zaten yani şu anda fiyatı piyasada 700 TL falan, yani hani çiçekli haliyle. Hani bu şekilde gerçekten çok çok iyi fiyat. Bir tane var elimde. Artık kime nasip olursa. Şöyle arkadaşlar elimdeki türlerim. Şurada da şöyle yine elimde satışta olan türlerim var. Buraya koydum fazlasını. Bu raf da iyi oldu burada bana. Şöyle pembe liste var. Bakın bu da çok güzel. Şöyle şuraya koyalım. Burada kutularım var. İnanın yerim yok. Çok sıkıntı yaşıyorum ama yapacak bir şey yok artık. Hani idare ediyorum. Çünkü kapının önüne de koyuyorum araya kutuları ama <laughs> işte yetmiyor. Sığmıyor oralara da. Şöyle. Şurada var arkadaşlar aynıyum. Bakın bunlar da çelik olarak 100 TL. Kaçırmayın, gerçekten çok güzel türler bunlar. Bu şu arkadaşlar şundan değil, onu söyleyeyim. Bakın hafif pembelikleri görüyorsunuz değil mi? Bu pembeleşiyor. Pembeleşecek arkadaşlar. Hani balkonum siyah cam olduğu için renklerini kaybetti. Bu da aynı şekilde hani daha güzel olacak. Şöyle olacak. Şu şekilde olacak renk tonu. Bakın renginin güzelliğine, çok güzel. Geldiğinde bu şekilde değildi. Bu da aynı türden işte. Şöyle çelik halinde şöyle batırdım toprağa arkadaşlar. Bu da pembeleşen bir tür. Bu farklı. Bunun zaten kendi rengi bu. Şöyle çok güzel, kocaman. Şöyle kestim anaç kafayı. Bu da anaç kafa. Bu da renklenecek arkadaşlar. Kendi rengi değil. Bakın az çok belli oluyor. Tahmin edebilirsiniz. Hani ne kadar güzel olacağını. Şu şekilde. Bu sanırım rengini almış zaten. Bu da rengini almaya başlamış. Fiyat olarak da çok iyi arkadaşlar. 100 TL. Bunun küçüğünü düşünürseniz şöyle arkadaşlar 150'lik var. Bakın çok güzel. Şu 100 TL arkadaşlar. Bu da büyük boyutta. Şöyle köklü.
Böyle hepsini paylaşmış oldum elimdekileri. Şu melek kanadını da şöyle kayınvalideme verecektim. Unuttum, akşam bizdeydi. Ay o da çiçekleri sevmeye başladı. Ben de mutlu oluyorum böyle hani. Çiçek vereceğim, vermiştim, yine vereceğim inşallah çiçek. Onun da olsun çiçekleri, baksın, sevsin. Şöyle. Bugünlük videom böyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim bütün bu mübarek günde, bu aylarda inşallah ne dualarınız varsa kabul eylesin inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.